Merhabalar, Pinterest'te çok sık karşılaştığım Bruno Ayıcık çalışmasıyla karşınızdayım. Yeni doğan seti olarak kullanılmaktadır. Görselde sol üst köşede gözüken görsel benim yaptığım çalışmanın görseli. Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz bu çalışmaya. Burada sihirli halka içerisine 6 adet sık iğne ile başlıyoruz. Sonra genişleterek, yani arttırmaları yaparak 18'e ulaşacağız. 18'e ulaştıktan sonra da ayağımızın şeklini ortaya çıkarmak için örgümüze devam edeceğiz. Ayak toplam 14 sıra olacak. Yani en baştan sonuna kadar saydığınızda toplam 14 sıradan oluşacak. Ayaklardan 2 tane öreceğiz. Ben şu an bir tanesinin örnek videosunu oluşturuyorum. Evet, şu an 18'e ulaştık ve bundan sonra standart bir şekilde toplam 14 sıraya ulaşana kadar sık iğnelerle devam edeceğiz. Herhangi bir arttırma veya eksiltme yapmadan. Evet, şu an son sırayı ördükten sonra ayağımızı tamamlayacağız. Bundan sonraki aşama birleştirme olacak. İki ayak birleştirmesi. Son sırayı da tamamlamak üzereyim. Koyduğum işarete gelmek üzere. Ve son sırada bu şekilde tamamlandı. Ben ipi örerken daha önce söylemiştim, içten alıyorum ve bu içten alma daha kusursuz bir görüntü oluşturuyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Diğer parçayı da daha önceden örmüştüm. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğiz. Toplam 48'e denk gelmesi için vücudun örgüsü, ona göre araya bir zincir çekiyorum. Yani 14 bir ayakta toplam sık iğne var. 14 diğer ayakta sık iğne var. Bu da toplam 28 ediyor. 48'e ulaşması için 20 tane, yani 20 tane bizim sık iğneye ihtiyacımız var ve ben burada araya 8 tane zincir çekip sonrasını arttırarak 48'e ulaştırıyorum diğer sırada. Siz de oyuncağınızın boyutuna göre kendiniz bir ayarlama yapabilirsiniz.
Normalde bu burunu ayıcıklar biraz daha nasıl desem kilolu gözüküyorlar ama benimkisi biraz ince oldu. Ebatları da çok büyük değil. Zaten 30 santime yakın bir oyuncak oldu. Siz de daha nasıl desem kilolu bir görüntü oluşturmasını isterseniz 30-48'den daha yukarıda bir sık iğne ile çalışmanızı sürdürebilirsiniz. 48 biraz ince kaldı ama görüntü olarak güzel olduğunu düşünüyorum. Sol üstteki köşeden de resmi görebilirsiniz. Şu an birleştirmeleri yaptık ve rutin örgümüze devam ediyoruz. Burada önemli olan bruno ayıcıklarda, yani bu tür ayıcıklarda vücudun şekli, vücudun şeklinin de nasıl desem kalından başlayıp inceye doğru gitmesi öncelikli. Bunun için ben 15 sıra 48 sık iğne ile ördüm. Şu an 48 sık iğneyi örmeye devam ediyorum. Videoyu atlatarak gideceğim için videonun başında da oyuncağın genel hesaplamalarını ya da ölçülerini koydum. Oradan yine de bakabilirsiniz. 48 ile 15 sıra öreceğim toplam. Şu an söylediğim gibi hala 48 ile örmeye devam ediyorum. Yani aşağıdaki zincir ortaya zincirle birleştirme işleminde tam yetmediği için arttırmalarımla birlikte 48'e ulaştırıp 15 sıra örüyorum. Zaten vücut toplam 30 sıraya yakın olması lazım. Yine hesaplamayı biraz sonra yine yaparız. 15 sıra 48'de ördükten sonra 3 sıra 45'e geçeceğim. Zaten oyuncaklarda böyle vücudu sivrilen bir yapı oluşturmak istiyorsanız alttan kalın başlayıp üçer üçer azalacaksınız bir süre ördükten sonra. Şu an 48'i tamamladık. Şimdi 3 sıra 45 ile öreceğim. Ben daraltmalarda ve eksiltmelerde 3 sıra düşerek aradaki görüntüler arasında çok büyük bozulma olmasını engellemeye çalışıyorum. Genelde bu yöntemi kullanıyorum. Mesela bu oyuncakta da daraltmada bir sıra atlayarak daraltma yaptım. Bunun sebebi de şu. Normalde sık iğnelerin öndeki iplerinden alarak daraltma yapıyordum. Ama o çok görüntüyü bozuyor. Bir sıra atlayarak yaptığım zaman öndeki görüntüyü bozmadan kusursuz bir görüntü ortaya çıkartıyorum. Mesela siz de bu kusursuz görüntüye ulaşmak istiyorsanız daraltma veya eksiltmeleri vücudun arka tarafında kalan kısımlarında yapmaya çalışabilirsiniz. Ben genellikle onu deniyorum. Çünkü ön tarafta herhangi bir kusursuzluk olsun istemiyorum.
Sık iğneleri yaparken dikkat ederseniz ipi dıştan almıyorum da iç taraftan alıyorum. İçlerden geçirdiğim zaman bu da daha dolgun ve daha düz, nasıl desem, daha kusursuz bir yapı oluşturuyor. Genelde bütün oyuncakları böyle örmeye başlıyorum. Tabii ilk başlarda dışarıdan alıyordum ama o çok böyle delikli bir yapı oluşturuyor. Bu delikli yapıda içerideki elyafın gözükmesine sebep oluyor. 3 sıra 45 ördükten sonra 2 sıra 42 ördüm. Yine 3 adet daraltma yaptım. Ardından 39'a 2 sırada 39'a örmeye çalıştım. Sonra baktım 39 benim istediğim incelikte. 39'dan sonra 14 sırada 39 ördüm. Yani bu ne etti biliyor musunuz? 29, 32, 33, 34 sıra toplam uzunlukta örgü yaptım. Sonra daraltmasını yaptım. Şu an elyafını yerleştiriyorum. Çünkü belli bir süre sonra elyafı yerleştirmezsek vücudun şekli konusunda bir bilgimiz olmuyor. Elyaf yerleştirme vücudun şekli konusunda bize en güzel bilgi elyaf veriyor. O yüzden elyafını örgünün ortasında yerleştiriyorum. Tabi burada elyafın iplerin arasına girmemesine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü güzel bir görüntü oluşmuyor. Beyaz beyaz aralardan çıkıyor. Buradan sonra daraltma işlemlerine başlıyorum ve daraltma işlemlerini de yaptıktan sonra genel görüntü ortaya çıkıyor. Burada dediğim ilk yöntemdeki daraltmayı yapmıyorum da normal ön sıralardaki iplerden geçerek iki sırayı birleştirerek daraltmasını yapıyorum. Aşağı vücutta, yani vücudun aşağı kısımlarında görüntüyü bozmaması için, burası birle kafayla birleştirme yapılacağı için çok önemli olmuyor genellikle oyuncaklarda nasıl gözüktüğü. Ama alt sıralarda o görüntünün bozulmaması için dediğim gibi bir sıra atlayarak daraltma yaptım. Yani 36'dan itibaren daraltıyorum. Toplam 34 sıra bu daraltmalar arası, yani başlama ve daraltma arasındaki sıralar 34 sıra. Dediğim gibi ben gördüğüm resimlerden kendime göre uyarladığım oyuncakları kendi belirlediğim sayılara göre yapıyorum. Siz de ortalama sayıları kendinize göre belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz görsellere göre. Yani ben daha önceden bu görselin herhangi bir ölçüsüne veya işte nasıl desem değerlerine ulaşmadan kendim ürettim. Ayrıntılı fotoğraflarına bakmak isterseniz Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımda kanal adımla aynı. Gurrugurumi. Burada vücut daraltma işlemlerini de tamamlamak üzereyim. Son aşamadayız.
Başta da söylediğim gibi yeni doğan seti olarak kullanılıyor genellikle bu üçlü. Zinciri, çıngırağı ve oyuncağı şekliyle. Bir de burada şöyle bir sorun var. Mesela örmeye başladığınız zaman hemen hemen bir günde çekim yapmıyorsanız çok rahat üretebileceğiniz bir oyuncak. Buralar daraltmalarda çok önemli değil. Direkt üst üste atlatabilirsiniz. Çünkü burası birleşim noktası olacak. Herhangi bir yerde gözükmediği için buralara çok dikkat etmenize gerek yok. Yani ben öyle yapıyorum en azından. Böyle hafif sivrilen bir yapıya sahip, tam istediğim ebatlarda oldu. Bacaklarında bu şekilde arada bir üçgen oluşturacak şeklini almasını istiyordum. Bu da birleştirme ile oluyor işte, aradaki birleştirme ve bacakların kalın olması ile ilgili tam istediğim görüntü. Yani o yapıyı da yine incelerseniz kusursuzluk ve mesela daraltmalara ulaşamazsınız bakışta. Şimdi kolları örmeye başlıyoruz. Kollar için de yine standart metot. Zaten bütün oyuncakların temel noktası yapı taşı dediğimiz sihirli halka içerisine 6 sık iğne ile başlıyoruz. Arttırarak 18'e kadar ulaşıyoruz. İlk sıra 12 sık iğne, sonraki sıra 18 sık iğne, 18 sık iğne ile de 4 sıra örüyorum. Şu an o 4 sıranın tamamlamasını yapıyorum. Ayaklarda da 18 kullanmıştım. Bu yani şey görüntüsünü oluşturuyorum. Şu an bir el görüntüsü oluşturuyorum. Hafif kabarık bir el görüntüsü. Kollarda daha ince olacak. 4 sırayı tamamladıktan sonra yine 3 sıralık bir daraltma yapacağım. Geçişte en iyi yöntem 3'er sıralık daraltmalar oluyor. Yani 6 sıralık daralttığımız zaman aradaki fark çok büyük gözüküyor. O yüzden her zaman ben 3 daraltma yöntemini kullanıyorum. Böyle bir kıvrım vermek istediğim zamanlar. Şu an 4 sırayı tamamladık 18'de. Burada bir daraltma yapıyoruz. 15'e düşüyoruz. Ve 15'te toplam başlangıçtan sona kadar 24 sıralık bir kol oluşturacağım ben.
Bu ayıcıklarda zaten kolun görüntüsü hemen hemen bu bacak boyuna kadar ulaşması gerekiyor. Yani temel metot o. Bacağın bittiği yerle kolun değdiği yer aynı oluyor. El kısmının geldiği yer aynı oluyor. Ona göre dengeleme yapabilirsiniz siz de örmek istediğiniz oyuncaklarda. Dediğim gibi ortada doldurmak her zaman iyi oluyor. Tam net görüntünün ortaya çıkması ve örgünün kolaylaması için. 24 sıraya yaklaştık artık. 24. sırayı da tamamladıktan sonra kollarımızın da birleşmesini dışarıdan yapıyoruz. İsteyen örgü sırasında mesela vücudu birleştirmeden son sıralara araya yerleştirerek de bağlayabilir. Ama ben o görüntüyü şundan dolayı sevmiyorum. Kollar biraz havada kalıyor. Bu şekilde iyi bir birleştirme yaparsanız, iğneyle diktiğiniz zaman, kolla birleştirdiğiniz zaman daha gerçekçi, yani daha oyuncak yapısına uygun bir birleştirme oluyor. Tekrar ediyorum, hep içten alarak sık iğneleri oluşturuyorum. O da bu güzel görüntüyü ortaya çıkartıyor. Burada kafanın ilk kısımda ördüğüm kısımla ilgili videoyu yanlışlıkla silmişim galiba. O yüzden direkt ölçülerini söyleyeyim. 60 sık iğneye ulaşıyoruz. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54 ve 60 şeklinde arttırarak 60'a ulaşıyoruz. 60'tan sonra 18 sıra örüyoruz. Kafanın biraz büyük olması gerekiyor vücuda göre. 60 sıra ördükten sonra yeniden daraltmasını yapıyoruz. Gözleri ben 15. ve 16. sıralar arasında yerleştirdim. Aralarında da 3 tane sık iğne olacak şekilde yan yana, yani gözlerin zaten birbirine yakın olması oyuncağın yüzünün hattının oluşmasını veya ifade ortaya çıkıyor. Doğal oyuncak örmenin veya işte amigurumi oyuncaklarını örmenin belki de en büyük dezavantajı, ben hep onu hissederim. Örmeye başladığım zaman, yani örme devam ederken oyuncak hiçbir şeye benzemiyor ama ifade, bütün hatlar oluşup da birleştirildikten sonra ifade verildiği an, yani hatlar birleştirmesi de çok bir şey ifade etmiyor ama ifade verildiği an oyuncak ortaya çıkıyor. Şu an kafanın içinin doldurmasıyla karşı karşıyayız.
Ben çok sert bir yapı oluşturmamaya çalışıyorum. Yumuşak ama dolgun da olmasını istiyorum. Çünkü dolgun olmazsa yüzdeki boşluklar ortaya çıkıyor. Boşluk ortaya çıkarsa da oyuncağın şekli çabuk bozuluyor. İlk yaptığım oyuncaklarda çok doldurduğum için sert oluyordu ama şu an böyle tam kararında. Yani bu iş biraz uğraşmayla ve el pratiğinin oluşmasıyla ortaya çıkıyor. Klasik daraltmalarımızı kapatmamızı yapacağız. Mesela hani vücudun son kısmında da söylediğim gibi buradaki daraltma da çok önemli değil. Çünkü vücutla birleşeceği için arada kalacak ve gözükmesi söz konusu olmuyor. Buraları birleştirirken çok fazla özenmiyorum ama yine normal standart kuralları uygulamaya çalışıyorum. Gözleri tekrar ediyorum, 15 ve 16 arasında yerleştirdim ben. Görsellere göre uyarlamanızı yine yapabilirsiniz ama genel hatlar böyle. 48, dediğim gibi ben 48'de yaptım. Hafif ince görüntüsü oluştu. Bu ince görüntüyü de, yani normalde elbise kullanmayacaktım. O ince görüntüyü de yok etmek için üstüne bir de salopet diyorlar galiba. Salopet tarzı bir kıyafet ördüm. Kıyafeti de işte biraz geniş örmeye başladığınız zaman, yani arttırmalarını çok fazla yaptığınız zaman geniş oluyor. Geniş olduğu zaman da böyle dökümlü bir yapıya sahip oluyor. Bu da güzel bir görüntü oluşturdu diye düşünüyorum kendi çapımda. Son kısımda yine biraz daha eksik kaldığını düşündüğüm için yumuşaklık açısından biraz daha sertleştirmeyi deniyorum. Burada ipin uzun kalması önemli çünkü birleştirmede bu ipi kullanacağız. Şimdi de kulakların örülmesi başlıyor. Kulaklarda da yine her zamanki dediğimiz gibi olmazsa olmazı yapıyoruz. Sihirli halka içerisinde 6 sık iğne, 12, 18, 24 ve 30'da Arttırmadan örmeye başlıyoruz. Toplam 11 sıra kulaklar için. Yani bu başlangıçtaki sihirli halka içerisindeki 6 sık iğne ile başlıyoruz. Yani o sıradan toplam 11 sıraya kadar öreceğiz. Yani yanlış hesaplamadıysam 7 sıra 11 ile ya 8 sıra 30 ile örüyoruz. 30 sık iğne ile örüyoruz. Yani sayıları aslında aklında tutmak zor olsa da genellikle eller, el bölgesi ve ayaklar 18 sık iğne ile, kollar 15 sık iğne ile, vücut biraz yani o sivri görüntüyü oluşturabilmek için hafif eksiltmelerle o görüntüye ulaşıyoruz. Kafa standart 60 sık iğne ile, kafanın büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kulaklar ve burunda 30 sık iğne ile yaptım ben. Yani genel anlamıyla tarif edecek olursam. Burada artık arttırma işlemleri bittikten sonra standart 30'da tamamen kulağın yapısının oluşması için örmeye başlıyoruz. Zaten kulak üst üste koyup birleştirildiği, eklendiği için siz daha büyük bir kulak isterseniz, yani bu oyuncağa galiba daha büyük, bilmiyorum, isteyen olursa 36 iyi olabilir ama daha fazlası oyuncak üstünde sırıtabilme ihtimali var. Evet, son sırayı da size gösterip bu kısmı bitiriyoruz. Burun kısmını yapıyoruz. Burun kısmı için yine dediğim gibi 30 sık iğne ile toplam örüyorum. Yani bütün yine dediğim ilk başlangıçtan itibaren toplam 9 sıra. Çünkü burnun çok kalın olması oyuncağın ifadesini çok fazla değiştiriyor. Ne çok kalın olacak ne de çok ince olacak. Orta düzeyde bir örgüyle, yani ben mesela 9 sırada tuttuğum için güzel bir görüntü oluşturduğunu düşünüyorum. Daha büyük olursa yani daha farklı bir simaya ulaşmış ya da ifadeye ulaşmış olursunuz. Son dönemlerde dediğim gibi bu tarz oyuncaklarda hep en iyi ifadenin böyle 9 sıralarla kaldığı zaman ortaya çıktığını gördüm. Yani normalde daha kalın yapardım. Böyle puf bir görüntü oluşurdu ağız yapısında ve burun yapısında. Ama dediğim gibi 9 sırayla ben bu burun kısmını veya ağız kısmını yapmak istiyorum. Yine standart ölçümüze ulaşabilmek için arttırmalarla birlikte örüyorum. 30'a ulaştıktan sonra toplam 9 sıraya gelecek şekilde, yani 30'la birlikte 5 sıra örüyorum ve burun veya ağız kısmını tamamlıyorum. Burun kısmı da bittikten sonra zaten birleştirmelerini yaptım ama birleştirmenin bir videosunu oluşturmadım. Çünkü birleştirme standart iplerin gerekli yerlerden geçirilerek oluşmasıyla ortaya çıkıyor. Burada önemli olan, yani bence zaten bu tarz videoların en önemli özelliği bir sayılara ulaşmak, iki de ekstra bir teknik varsa onları görmek. Bu videoda zaten ekstra en önemli bence uygulanması gereken vücudun şekli. Yoksa diğerleri standart. Zaten sık iğneler de standart metotla yapıldığı için çok böyle yavaşlatılmış şekliyle koymak istemedim. Çünkü çok fazla uzun ve zaman alan bir video oluyor. Ben de kendime çok fazla YouTube videolarından takip ettiğim için oyuncaklara veya bazı tekniklere baktığım zaman çok uzun olduğu zaman beni de sıkıyor. Evet, burnu da tamamladıktan sonra en son birleştirdikten sonraki elbisesi hali bu şekilde.
Her şey ifadeyle ortaya çıkıyor. Kulak birleştirmesiyle, yerlerle. Dediğim gibi mesela kolları bu şekilde yaptığım zaman, dışarıdan birleştirdiğimiz zaman çok açık kalmıyor ama içeriden o örgünün içinde kaldığı zaman çok fazla açık kalabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu çalışmamda da Bruno Ayıcık yaptım.